Bugün mantar için <clears throat> dağların en yükseğindeyiz. Cintar, evet. Çam mantarını yakalamışım bulunuyoruz. Şu anda iki tane burada. Gel bunu sök. Bak.
Bıçak almadık ya.
Bak.
Şu. Evet evet, gördün mü?
Harika. Evet, yani benden kaçmaz.
Hı hı. Çıkmışlar.
Arkadaşlar sen onu çıkar.
İşte bu taşlıkların arasında mutlaka. Ay, bıçağımızı niye getirmedik ya? Tüh.
Şu araba değil, değil mi?
Evet.
Taşı çekeyim mi?
Bu çünkü hassas, biliyor musun?
Taşı çekeyim mi?
Yok yok.
Taşı yok. Şöyle taşı yukarıdan alayım.
Tamam.
Dur.
Altına girmişti. Abo bak işte.
Heh. Evet, mantarı gördüğünüz gibi taşın altından çıkardık. 10 numara 5 yıldız Cintar.
Çok güzel de şey.
Çürümüş mü biraz?
Hayır hayır, çürümemiş.
İyi.
Bıçağımız yok ya.
Bıçağımız yok ha.